Yay çekme İleriye hep ileriye Tarımda felekete Yay çekme işte yay çek Haydi koşun gelin bize Beş beşe Yay çekme Güleriye hep güleriye Torunda melekete Yay çekme işte ay çek sizlerle Haydi koşun gelin bize Beş beşe Yay çek yay çek Bitkilerin çiçek, yaprak, sap ve gövdelerinde bal özü yani nektar oluşur. Ayrıca bitkiler üzerinde yaşayan bir kısım canlılar bal şeblemi, bal çiği dediğimiz tatlı sıvılar salgılarlar. İşte bunlar bal arıları tarafından toplanır ve petek gözlerine depo edilir. Çok yararlı bir besindir. Bunun adına bal diyoruz. İçerisinde fruktoz ve glikoz gibi basit şekerler, karbonhidratlar, mineral maddeler, renk maddeleri, polen tanecikleri ve enzimler bulunuyor. Akıcılığı az olup bir kısmı kristalleşebiliyor. Bal arılar için olduğu kadar insanlar için de önemli bir besin maddesidir. Balı, ürettiği kaynağa göre çiçek balı ve salgı balı diye adlandırıyoruz. Nektar, bitkilerin çiçek, yaprak sapları ve gövdelerinde oluşur. Bu nektarlardan toplanarak yapılan ballara çiçek balı diyoruz. Çam, göknar, Ardıç, servi, meşe, ıhlamur ve benzeri ağaçlarda yaşayan bir takım böcekler bitki öz suyunu kullanarak onu değiştirirler. Kendilerine fazla gelen kısmı da şeker tadında bir sıvı olarak dışarı atarlar. Arıların bunları toplayarak yaptığı balada salgı balı diyoruz. Ballar ayrıca kaynaklarına göre, narenciye, ayçiçeği, pamuk işleme şekillerine göre de petek bal, süzme bal ve pres bal olarak sınıflandırılır. Balın fiziksel özellikleri içinde şunları söyleyebiliriz. Ballar İçlerindeki su miktarına, yapısındaki şekerin niteliğine ve bulunduğu ortamdaki havanın nemine bağlı olarak havadan nem çekme özelliğine sahiptir. Bu niteliği yüksek olan ballar çabuk mayalanır, ekşir ve çabuk bozulur. Balın akıcılığa karşı koruma özelliğine viskozite deniyor. Bu özellik balda bulunan suyla yakından ilgilidir. Ağır ballar, yani akıcılığı yavaş ballar, viskositesi yüksek ballardır. Bu tür ballar, süzme, boşaltma sırasında ve bal kaplarının temizlenmesinde güçlük yaratır. Balların özgün ağırlığı da yine su miktarına ve sıcaklığa bağlı olarak değişir. Balın polarize ışığı döndürmesi, kaynaklarına göre farklılık gösterir. Çiçek balları ışığı sola, salgı balları ise ışığı sağa çevirir. Sakkaroz denen çay şekeri de ışığı sağa döndürür. Bu özellik sahte balların tanınmasında yardımcı olur. Bal, kaynak bitkilerinden toplanan çiçek tozlarına bağlı olarak özel koku ve aromaya sahiptir. Yine kaynak bitkilerine bağlı olarak sarı, kahverengi, kehribar ve yeşilimsi renge sahip olabiliyor. Balın kaynak tanımında renkte bir özelliktir. Olgunlaşmış ballar %20'den az su içerir. Balın kaynağına ve arıların salgıladığı aktivitelerine bağlı olarak 15 tür şeker içerir. Balda demir, bakır, potasyum, kalsiyum, mangan, magnezyum, silisyum, alüminyum, fosfor, krom, nikel ve kobalt gibi çok değerli mineral maddeler vardır. Salgı balları mineral maddeler bakımından çok zengindir. Bu özelliğinden ötürü salgı balları arıların kışlatılmasında kış yiyeceği olarak kullanılmaz. Balda proteinlerin yapı taşları olan amino asitlerin yanı sıra çeşitli organik asitler de bulunuyor. Baldaki asitler bala özgü kokuyu veren ana maddelerdir. Balda bir kısmı arının salgı benzerinden, bir kısmı da bitkilerden gelen birçok enzim vardır. Bu değerli enzimler balın yüksek ve uzun süreli ısıtılması durumunda parçalanır ve önemini yitirir. Balda B grubu vitaminlerle C grubu vitaminler bulunur. Ayrıca A vitamininin yapı taşı olan A vitamini uzu da vardır. Orman gölünden elde edilen bal zehirlidir. Bu bitki daha çok Karadeniz sahillerinde bulunur. Arılar bu bitkiyi tanırlar ve bunların balı piyasada satılmaz. Arılar tarafından toplanan bal özü ya da bal çiği arının bal midesinde değişime uğratılır ve petek gözlerine doldurulur. Nektar bitkinin türüne bağlı olarak %20 ila %80 su içerebilir. Nektar petek gözlerine konduktan sonra arılar tarafından fazla suyu uçurulur. Dolan petek gözlerinin üzeri bal mumuyla sıvanır. Bu artık olgun bir baldır. Bir arı bal özü toplarken her seferinde birkaç yüz çiçeği ziyaret eder. Arıların bal özü yükü ortalama 40 miligramdır. Bunun 10 miligramını uçuş sırasında harcarlar. Günde ortalama 10 sefer yapan bir tarlacı arı 20 günlük nektar döneminde 6 gram nektar getirir. 10 bin tarlaca arası bulunan bir kovanda büyük nektar akımı olduğu takdirde günde 3 kilogram nektar taşınır. Nektardan ortalama %54 oranında bal oluştuğunu varsayarsak bir günlük bal miktarı 1620 gram olacaktır. Bal hasadı genellikle arıların daha sakin olduğu, yani sabah saatlerinde yapılır. Önce kovana duman verilir ve kovan açılır. Balıktaki hasat edilecek petekli çerçevelerin arıları, arı kaçıran yardımıyla kuluçkaya indirilir ya da kovana silkelenir. Gerekirse fırçayla süpürülür hızlı fakat telaşsız bir biçimde ballı çerçeveler taşıma sandıklarına alınır, taşıma sandığı yoksa ağzı kapalı bir kovanda kullanılabilir. Çerçeveler alınırken zedelenmemeli ve etrafa bal bulaştırılmamalıdır. Taşıma sandıklarına alınan ballı çerçeveler, bal süzme işlemi yapılacak baraka, çadır ya da odaya taşınır balın süzülme işlemine başlamadan önce oda sıcaklığı kontrol edilmelidir. En iyi bal süzme, akıcılığın sağlanması bakımından 30 santigrat derece sıcaklıkta gerçekleşir. Süzülecek çerçevelerin peteklerindeki sırlar sır bıçağı ya da sır tarağı ile alınır. Dörtlü ve altılı süzme makinalarında çerçeveler eksene paralel diziliyorsa, peteklerin çerçeve kulakları yani üst çıta dönüş yönünün tersine konur. Önce bir yöne, daha sonra öbür yöne çevrilerek süzme işlemi tamamlanır. Bağ alınan peteklerde hala bulaşık bal olabilir. Makineden çıkan bu petekler ek bir kata alınarak akşam üzeri kovana verilir. Kovandaki arıların bu balları kolayca alabilmeleri için üzerlerine biraz su serpilir. Petekler temizlendikten sonra bozuk olanların numbarı alınır ve eritilir. İhtiyaç varsa öbür peteklerde arı basacak şekilde kovanlara verilir ya da fazla petekler tecritli petek odalarında askılara dizilir. Mum güvesine karşı fümüge edilir yani dumanlanır. Dumanlama İçerisinde korlaşmış mangal kömürü bulunan mangallarda kükürt tozu yakılarak yapılır. Dumanlama işleminde istenen sonucu alabilmemiz için bu işi altışar gün arayla en az 3 kez yapmalıyız. Gerekirse tekrar yapmakta yarar vardır. Bal süzme makinesinden elde edilen bal gittikçe incelen çok katlı elekten geçirilir, böylece baldaki mum kalıntıları ayrılır. Ancak yine de balda çok küçük mum kırıntıları kalır. Süzme sırasında hava kabarcıkları kaldığından balın bulanıklığı söz konusudur. Bu nedenle bal dinlendirme tankına alınarak dinlendirilir. Dinlendirme sırasında hava kabarcıkları üstte köpük biçiminde toplanır. Bu köpüklü kısım arılara yem olarak verilir ya da bal dikörü gibi yan ürünlerin üretiminde kullanılır. Bu nedenle ayrı bir yerde biriktirilir. Tankta köpük altındaki bal duru bir hal aldığında musluktan alınarak ambalaj kapları doldurulur. Bal kristalleşebilir. Kristalleşme kimi tüketiciler tarafından yanlış yorumlanmakta, hileli ya da suni bal diye nitelendirilmektedir. Kristalleşme esasen bala özgü normal bir olaydır. Balda indirgen şeker olarak glikoz ve fruktoz şekerleri vardır. Glikoz genelde fruktozdan azdır. Bu durumda bal sıvıdır. Balda bulunan sakkaroz zamanla enzim etkisiyle glikoz ve fruktoza dönüşür. Glikoz miktarı fruktoz miktarına yaklaşırsa kristalleşme hızlanır. Aksi olursa yavaşlar. Balda bir de fermentasyon yani ekşime olayı görülür. Buna baldaki mayalar neden olur. Ekşimiş balın tadıyla birlikte renginde de değişiklik meydana gelir. Ekşimiş ballar açık beyazımsı bir renk alır. Balın kristalleşmesi ve ekşimesini önlemek için düşük sıcaklıkta 3 saat ısıtmak yeterlidir. Arı ürünlerinin kullanılmasıyla hastalıkların tedavisine apiterapi deniyor. bal sindirimi kolay bir enerji kaynağıdır. Ağır spor yapanların temel besinidir. Sindirimi kolaylaştırır, bağırsakları yumuşatır, iştahsızlığı giderir. Kansızlığı giderici etkisi de vardır. Sütle birlikte kemik doku gelişimi, beyin ve zihinsel gelişim için olumlu etki yapar. Kalbi uyarır ve güçlendirir. Solunum yolu enfeksiyonlarında da balın tedavi edici özelliği vardır. Kısacası bal ilaç gibi bir gıdadır diyebiliriz. Gerçekle ileriye et ileriye, balımda İşe ayırtız derle, haydi koşun gelin bize beş beşe. Haydi beşe, yine diye Mevlədete gerçek ne? İşe ayıksız sizlerle haydi koşun gelin bize beş beşe gerçek gerçek.